Gecenin en sessiz anıydı. İslam tarihinin hüzün yılı diye adlandırılan, Peygamberimiz Hazreti sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük destekçileri Hazreti Hatice ve Ebu Talib'i kaybettiği, Taif'te taşlandığı o zor günlerin zirvesindeydik. İşte Miraç, bu büyük kederin ardından gelen ilahi bir teselli, bir gök sofrasıdır. Her şey Mekke'de, Kabe'nin yanındaki Hicr bölgesinde başladı. Cebrail aleyhisselam geldi ve Peygamberimiz Hazreti sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünü açarak kalbini zemzemle yıkadı, onu iman ve hikmetle doldurdu. Ardından bembeyaz, ışıktan bir binek olan Burak getirildi. Burak, her bir adımını gözünün gördüğü en son noktaya atan mucizevi bir vasıtaydı. Bir anda Mekke'den çevresi mübarek kılınan Mescid-i Aksa'ya varıldı. Orada Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önce gelmiş olan tüm peygamberlerin ruhlarına imamlık yaparak 2 rekat namaz kıldı. Bu İslam'ın tüm vahiylerin tamamlayıcısı ve özü olduğunun ilanıydı. Kudüs'ten sonra fiziksel yasaların bittiği, ruhani alemlerin başladığı o büyük yükseliş başladı. Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem her bir sema katında farklı bir peygamberle selamlaştı. Birinci kat, insanlığın atası Hazreti Adem. İkinci kat, Hazreti İsa ve Hazreti Yahya. Üçüncü kat, güzelliğin timsali Hazreti Yusuf. Dördüncü kat, Hazreti İdris. Beşinci kat, Hazreti Harun. Altıncı kat, Hazreti Musa. Yedinci kat, Beytül Mamur'a sırtını dayamış olan Hazreti İbrahim. Her selamlaşmada Peygamberimiz Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem "Hoş geldin Salih kardeş, hoş geldin Salih peygamber" nidalarıyla karşılandı. Yolculuk yaratılmış her şeyin bilgisinin son bulduğu Sidretül Münteha noktasına ulaştı. Cebrail dahi buradan bir parmak ucu ileri geçersem yanarım dedi ve Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem artık tek başınaydı. Orada kelimelerin tarif etmekte aciz kaldığı o yüce makamda Allah'la vasıtasız bir görüşme gerçekleşti. Zamanın ve mekanın bittiği o anda bizlere üç büyük müjde verildi. 5 vakit namaz. Rabbimiz 5 vakit namaza 50 vakit sevabı verileceğini buyurarak cömertliğini gösterdi. Bakara suresinin sonu. İnsanın gücünün yetmediğinden sorumlu olmayacağı Amener Resulü ayetleri vahyedildi. Büyük müjde. Allah'a şirk koşmayan her müminin sonunda cennete gireceği müjdelendi. Hazreti sallallahu aleyhi ve selleme o gece sadece müjdeler değil, ibretler de gösterildi. Gıybet edenler, faiz yiyenler ve yetim malına el uzatanların düştüğü dehşetli haller bizzat izletildi. Buna mukabil Allah yolunda yürüyenlerin cennetteki mis kokulu bahçeleri ve muazzam makamları gösterilerek ümmetine rehber kılındı.
Mekke'ye dönüş sabahında müşrikler alayla karşıladı. Ancak Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem hiç görmediği Mescid-i Aksa'yı en ince ayrıntısına kadar tarif edince sustular. Müşrikler son kozlarını Hazreti Ebubekir üzerinde denemek istediler. Ebubekir'in cevabı tarihe geçti.